Hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere incecik, pamuk gibi yumuşacık lavaş tarifiyle geldim. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden tarifin yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Lavaşların hamuru için yoğurma kasesinin içerisine 2 su bardağı ılık süt, 1 tatlı kaşığı tuzu ekleyip şöyle tuz eriyene kadar biraz karıştırdıktan sonra azar azar unu ilave etmeye başlıyorum. Hamuru şöyle spatula ile biraz toparladıktan sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ben bugün lavaşın hamurunu süt ile yoğuruyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Ama tabii ki de sizler isterseniz su ile de yapabilirsiniz. Hamur için toplamda 4 su bardağı un kullandım. Ama her zaman söylediğim gibi unun kalitesine göre, markasına göre değişiklik gösterebiliyor. Lütfen kontrollü ekleyelim. Şöyle güzel kıvamlı bir hamur yoğurduktan sonra masanın üzerine alıyorum ve hiç bekleme yapmadan bezelere bölüyorum. Hazırladığım hamurdan yaklaşık ceviz büyüklüğünde 16 eşit beze yapıyorum ve yaptığım bezelerin altını üstünü biraz unladıktan sonra üzerini kapatıp 5 dakika kadar dinlenmeye alıyorum. Daha sonra bezelerimi açmaya başlayacağım. Yaklaşık 5 dakika dinlendirdiğim hamuru un ve merdane yardımıyla yaklaşık çay tabağı büyüklüğünde açıyorum.
Bütün bezeleri aynı şekilde açıp hazırladıktan sonra üzerine fırça yardımıyla biraz sıvı yağ sürüyorum. Sıvı yağ yerine dilerseniz zeytinyağı da sürebilirsiniz. Üzerlerini yağladığım hamurları öncelikle ikişerli olarak, daha sonra da altışarlı olarak üst üste diziyorum. İkişerli dizdiğim hamurları daha sonra altışarlı olarak birleştiriyorum. Hamurları üst üste dizerken mutlaka aralarını bolca yağlamayı unutmayalım. Evet, gerçekten bu lavaşların yapımı çok pratik ve inanılmaz lezzetli oluyor. Evet, üst üste altışarlı dizdiğim bezeleri hiç bekleme yapmadan önce parmaklarım ucuyla, daha sonra merdane ile yaklaşık servis tabağı büyüklüğünde genişletiyorum. Hamuru açarken çok bastırmadan hafif dokunuşlarla açalım. Ben hamurları tavamın genişliğinde açıyorum ama eğer sizlerin daha geniş tavası varsa onun büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Ben lavaşları altışarlı olacak şekilde açtım ama tabii ki de sizler isterseniz ikişerli, üçerli de yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse o şekilde yapabilirsiniz. Evet, siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın.
Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Tariflerimde kullandığım bütün malzemeleri açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Evet, bütün hamurları aynı şekilde açtıktan sonra pişirme işlemine geçiyorum. Lavaşları pişireceğim uygun bir tavayı öncelikle ocağın üzerine aldım ve ısındıktan sonra lavaşları serdim. Tavaya serdiğim lavaşları öncelikle şöyle bir ters düz ettikten sonra pişen lavaşı alıyorum ve tekrar ters çeviriyorum. Lavaşları pişirirken ocağımızın altı orta ateşte olsun lütfen. Evet, sizin de gördüğünüz gibi kesinlikle yapışma yok. Şöyle bir tarafını çevirdikten sonra pişen lavaşı alıyorum ve tekrar ters çeviriyorum. Aklınızda kesinlikle soru işareti kalmaması için bu kısımlarını kesmeden gösteriyorum. Dediğim gibi ben lavaşları tavamın genişliğinde yaptım. Eğer sizlerin daha büyük tavası varsa onun büyüklüğünde yapabilirsiniz. Evet, bu pratik yöntemle isterseniz fazla fazla yapıp derin dondurucuya atabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkartıp afiyetle tüketin. Gerçekten muhteşem oluyor. Pişen lavaşları biz diğerlerini pişirirken mutlaka bir bezin altında bekletelim ki kuruma yapmasın. Evet, incecik, pamuk gibi yumuşacık lavaşlar bu şekilde hazır. Sizin de gördüğünüz gibi muhteşem oldular. İsterseniz kahvaltıda peynirle, tereyağıyla, isterseniz kızartmaların, kebapların yanında tüketin. Harika oluyor.
Sütlü lavaşların ne kadar ince ve pamuk gibi yumuşacık olduğunu size şöyle yakından da detaylı bir şekilde göstermeye çalışıyorum. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Umarım beğenip sıkılmadan izlemişsinizdir. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.